Bu hallere bütün imkanlarımız bu hale düştü. Bizler şimdi ne yapacağız? Yağmurdan Allah'tan geldi ama bütün yetkililerimizden de bunlara bize karşı bir yardım etmelerini bekliyoruz. Bütün emeklerimiz gitti. Borçlarımız var kendimize göre. Bütün imkanlarımız, buradaki kazançlarımız bütün gitti yani. Bir yıl boyunca çalışmalarımız bu hale düştük. Seranın içinden selin gelmesiyle bütün böyle bu şekilde domateslerimizi daha gitmiş.
Hani camımızda topla, camda toplamadık da buralarda içinde yanına varamadım.
Yani tabii tabii yeri.
Göbeğime kadar, burama kadar suyla karşılaştım.
Evet.
Bu sene niye de ya Allah'tan gelen bir şey. Kuyunun üstünden su taşık. beş altı lira altında kalık. İşte gördüğünüz gibi borularımız, zepselerimiz hepsi bu halde.
Ya. Ha? Kuyuya baktınız mı? Kuyuya neye bakın?
Aldı bitti diyor.